Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mojang kurulumunun yaptığı Minecraft İnşaat El kitabını göstereceğim arkadaşlar. Yani tanıtacağım arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi önü böyle. Şimdi arkasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da arkası arkadaşlar, yazılar var. Burada siz okuyabilirsiniz arkadaşlar ve şunu söyleyeyim, şurada gözüktüğü gibi artı dokuz yaş arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olayım. Ee, hemen ilk sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, e, arka sayfaları göstermiyorum. Bir dakika. Şöyle içindekiler arkadaşlar, şöyle ben size göstereyim, pardon. Ee, okuyor musunuz bilmiyorum ama tam gözükmüyor galiba. Giriş falan var ve tablete mesaj geldi. Neyse arkadaşlar, bu girişleri hepsini şimdi okumayacağım. Ee, kısa kısa tanıtacağım arkadaşlar. Hemen bir diğer sayfasına geç. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfası gördüğünüz gibi şöyle giriş arkadaşlar. Şöyle sayfada kapanıyor. Şunu şöyle bir ayarlayabilirsem. Neyse arkadaşlar, burada giriş var. Ee, yazarlardan notlar var arkadaşlar, şu üstte gördüğünüz gibi. Ee, kamerada gözükmüyorsa ben okuyayım size yazarlardan notlar. Yaratıcı modda muhteşem yapılar inşa etmek daha kolay. Çünkü sınırsız kaynağa erişimin, erişimin var. Ama sınırları zorlamak istiyorsan hayatta kalma modunda takıl ve kendine inşaat iskelesi kurmayı ihmal etme. Evet, bu e, yazarlardan notlu ipucu var burada. Onu okumama gerek yok arkadaşlar. Pek önemli bir şey değil. Hemen birkaç sayfasına göz atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk build'imiz Ahşap Ev adında bir build. Bu build'in arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi zorluk da var arkadaşlar. Zorluk birmiş, yani kolay. Ee, inşaat malzemeleri de var. İnşaat malzemeleri, malzemelerini size söyleyeyim. Ee, taş arkadaşlar, kırılmış taş, ee, odun, e, işlenmiş odun yani. Bir de normal odun ve e, ne denir, merdiven, sonra cam, kapı ve meşale arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evin yapılışları burada göz, gözüküyor arkadaşlar. Şöyle diğer sayfasına geçelim. Burada da devam var. Neyse arkadaşlar, e, birkaç bu videoda gösterip hemen videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey Konağı diye bir e, build'imiz var ve yapımcısı FyreUK arkadaşlar ve bunun kanalını açıklamada bulabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi build'imiz şekil şukul bir şey arkadaşlar, çok güzel.
Ee, burada bu bu yapıdan alınacak ipuçlar var arkadaşlar. Onları şimdi okuyacağım. Büyük ölçekli yapılar inşa etmek için bir grupla birlikte çalışman, iş, iş yükünü paylaşılmasını ve işlerin daha hızlı bitmesini sağlar. Yani arkadaşlar diyor ki burada şu mavi yerde, yani bu büyük build'leri yani kendin yapmayacaksın arkadaşlar. Ee, çok zor olur. Ee, inşa etmek için bir, bir grupla e, bir grup grup yapın diyor arkadaşlar ve diğer build'imize geçelim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ee, diğer bazı build'leri tanıtmıyorum. Ee, az az tanıtıyorum. Video uzun olmasın diye hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Sihirbaz Şehri Surları diye bir build'imize geçtik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şurada gene bir notumuz var. Bakalım notumuzun adı bu yapıdan alınacak ipuçlar. Okuyorum arkadaşlar. Hayal gücünden faydalanan ve tematik bir tasarım yap diyor. Ee, arkadaşlar bunu geçelim. Çok güzel build'ler var. Tabii yapmaları bazılarının zor, bazılarının kolay. Hemen diğer şöyle geçeyim. Ortaçağ Şehri Surları diye bir build'imiz var. Şimdi arkadaşlar biraz geçiyorum böyle köprü falan. Ee, topluluk yaratımları falan var işte, kule köprüsü, ee, uçan ada falan. Bunları geçelim şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, kitabı Arda'dan aldım. Ar e, emanet yani. O yüzden Arda'nın kardeşi biraz karalamalar yapmış. O yüzden e, kusuruma bakmayın. E, şu an e, son söz ve faydalı bağlantılara geldik. Şu son sözü e, şimdilik okumayacağım. Siz kitabı okuyunca okumanız lazım onu. E, burada faydalı bağlantılar var arkadaşlar. Burada link falan var arkadaşlar işte. Ne diyor resmi Minecraft web sitesi falan. E, detaylı sunucu bilgileri falan var arkadaşlar. Bunların hepsini ben açıklamaya koyacağım arkadaşlar ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, bunu yapan Mojang kurulumundan çok teşekkür ederiz. Ve şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, e, Arda'nın kanalını açıklamada bulabilirsiniz ve arkadaşım Timur'un kanalını da açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar ve e, en arkadaki şöyle göstereyim ben açabilirsem.
Ee, buradaki linkleri arkadaşlar, şu iki linkleri açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, arkadaşlar bu artık e, bu şöyle bir e, şey uydurdum. E, bu videoya arkadaşlar beş like gelirse dekoratif bahçe build'ini yapacağım arkadaşlar ve nasıl yapıldığını videosunu çekeceğim arkadaşlar. Tabii ki de bilgisayarda, o da tablette değil. Ee, ve bu build'in videosunu çektikten sonra onda bir sınır koyacağım. Bilmem ne like veya görüntü falan. Ee, yorum falan işte. O kadar sınırı aşarsanız e, başka bir build yapacağım. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar o dekoratif bahçeyi yapmak için sadece beş like istiyorum arkadaşlar. Sadece beş like arkadaşlar. beş like gelirse onun videosu da gelecek arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve kesinlikle yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar ve bay bay.